Şimdi ne yapıyorum?
He, şimdi bakın o he, o patateslerle havuçları bakın bir boy olacak şekilde doğrayın. Küp küp, küp küp olacak. Evet.
Şunlar.
Kız konuşacak kimse kalmadı. Kendi kendine mi konuşuyorsun sen?
Yok ablam, e, Mehmet Bey aradı da yardıma ihtiyacı varmış, ona yardım ediyorum.
Haydi haydi yemezler. Kimi kandırıyorsunuz? Aa, Mehmet Bey. Aa, siz ne arıyorsunuz orada? Yani orada. Aman işte telefonun içinde.
Yemek yapıyorum Zühre.
Ay kurban olurum. Böyle canınızın istediği bir şey varsa söyleseydiniz biz yapıp gönderirdik. Fatoş bir de ayıp değil mi tarif veriyorsun?
Karıma kendim yapmak istedim. Telaş yok. Fatoş şimdi.
He, Aslı Hanım var ya, Kadir Gecesi doğmuş ya Mehmet Bey. Böyle bir şans. Sen de birazcık modernlik abla.
Ya tamam maşallah maşallah ben siz yoruluyorsunuz diye şey ettim.